Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Mart Çarşamba. BIST yüz dört saatlik grafikteyiz. Ben bunu dolar bazlıya çevireyim öncelikle. Oradan bakalım. Kısa bir değerlendirme yapacağım. Şu anda dört saatlik grafikte süper trend çizgisi olan iki yüz yetmiş altı seksen bir ile yirmi günlük ortalama olan, dört saatlikte yirmi günlük ortalama olan iki yüz yetmiş dokuz doksan üç arasında bir sıkışıklık yaşıyoruz. Sabah gelen alımlarla iki yüz yetmiş dokuz doksan üç seviyesi denendi. Fakat oradan gelen satışlarla da, e, tekrar iki yüz yetmiş altı seksen bir seviyesini göreceğiz diye düşünüyorum. Bu iki rakamdan hangisini kırarsak o yöne doğru bir hareket başlayacağını düşünüyorum. Yukarı kırarsak iki yüz yetmiş dokuz doksan biri, öncelikle iki yüz seksen üç, mütakiben de iki yüz seksen sekiz dolarlara doğru bir yükseliş yaşayabiliriz. iki yüz yetmiş altı seksen bir seviyesi aşağı kırılırsa da iki yüz yetmiş iki sıfır dokuz seviyelerine kadar, orada tutunamazsak da iki yüz altmış altı seviyelerine doğru bir hareket başlayabilir.